Evet değerli arkadaşlar, yine bugünkü üçüncü transferimizde yine Brezilya'dan, Ceara takımından Richard.
Hoje nossa, nossa terceira transferência,
Ee, inşallah o da takip ettiğimiz, izlediğimiz bir oyuncu.
espero que nós já assistimos ele,
Kendisi ön libero oynuyor. Kulübümüze çok katkı sağlayacağına inanıyoruz. Hem kulübümüze hem de futbolcumuza hayırlı uğurlu olsun.
que ele vai contribuir ao nosso time, nosso clube. Espero que será boa para nosso jogador e nosso
Aramıza hoş geldin Richard. Ya şimdi evet, geçen sene sıkıntılar yaşadık.
O ano passado tivemos problemas,
Bazı sezon başında e, bazı uyumsuzluklar oldu. E, yani geç kaldık transferde.
tínhamos alguns problemas, ficamos muito tarde para fazer a transferência.
İşin doğrusu tabii her şeyin ekonomik boyutu, birçok nedeni var.
Tem muitas razões, muitos motivos.
Ama geçen sene tabii bizim için zor bir sezon oldu. Bu sene e,
O ano
kamp döneminde futbolcular almak istiyoruz. İnşallah da öyle yapacağız. E, devamı da gelecek.
ano queremos durante o
E, kamp döneminde en azından e, ana kadroyu kurmak istiyoruz. E, Bu sene daha dikkatli davranacağız.
Estou muito feliz com a oportunidade de poder estar vestindo é, a camisa. É, espero contribuir da, da melhor maneira possível, é, poder ajudar meus companheiros dentro do grupo, fazer uma grande temporada. É, agradecer a Deus é, pela oportunidade de poder é, fazer parte do grupo e tenho certeza que será uma grande temporada.
Burada olmaktan burada olmaktan çok mutlu çok mutluyum. Böyle bir fırsatı yakaladığım için, böyle bir kulüpte oynama fırsatını bulduğum için çok, çok mutluyum. Ee, kendime özgüvenim var. Böyle bir grupla çalışma, çalışma çok çok mutluluk verici. Ee, çok takıma her her anlamda çok katkı sağlayabileceğimi düşünüyorum. Böyle bir grupla zaten başarılı oluruz. Ee,
É, a mensagem que eu posso deixar é que é, de muito comprometimento com essa camisa, é, muita vontade de poder sempre estar vencendo os jogos. É, pode esperar de mim um cara aguerrido dentro de campo que vai fazer de tudo para para poder ajudar meus companheiros.
Ben mesajım şu taraftara şunu bilmelerini istiyorum. Ben bu forma altında elimden gelen her, her şey elimden gelen her şeyi yapacağım. Sahada bütün gücümle oynayacağımı ve arkadaşlarıma yardımcı olmak için, takım arkadaşlarıma yardımcı olmak için her şeyimi verme, vereceğimi bilmelerini istiyorum.
Wagner Love çok teşekkür etmek istiyorum. Çok iyi şeyler söylemiş kulübümüzle alakalı, Alanyaspor Kulüp'le alakalı.
Ele falou muita coisa boa para nosso clube.
Kendisine de buradan teşekkür ediyorum.
Muito obrigado.
Yani kulübümüzün elçisi gibi Brezilya'dan futbolcu buraya gelince e, tabii hep ona da soruyorlar.
Ele como representante do, do clube em Brasil, sempre fala bem do nosso clube.
Kendisi de kulübümüz hakkında çok iyi şeyler söylemiş. Kendisine de sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Muito obrigado, mas ele também.
Tabii.
Başkanım.